Merhaba, e, boyadığımız yüzeyi sabitlemek için e, waxları kullanırız. Dokulu boyama yaptık. Fırça izleri çıkan kısımlarına dilediğiniz renkteki waxları sürerek hem eskitme hem de vernikleme işlemini aynı anda yaparsınız. E, wax ile vernikleme yapacağız. Wax nedir? Wax krem şeklinde bir verniktir. El kremi gibi, elinize sürdüğünüz krem gibi yüzeye sürersiniz. Toplu iğne başı kadar boşluk bırakmazsınız. Ee, tamamına yüzeyin sürüldükten sonra hiç beklenmeden sür, sil, parlat mantığıyla işler. Ee, sürersiniz, silersiniz, istediğiniz kadar parlatırsınız. Bu işlemi yaptıktan sonra e, yirmi bir gün dikkatli kullanmalısınız. İlk yirmi bir gün wax'ın kemikleşme süresidir. Isı ve su direnci maksimum düzeydedir wax'larımızın. Dört rengi vardır. Siyah, beyaz, şeffaf, kahverengi. Şimdi boyamış olduğumuz yüzeyde bunları size göstereceğiz. Önce siyah wax'ımızla başlayalım. Siyah wax'ı alırsınız, yüzeye sürersiniz. Boşluk kalmayacak şekilde fırça izlerinin olduğu kısımlara, içlerine girecek şekilde bolca her yere temas eder ve ardından hiç beklemeden pamuklu bir bez yardımıyla siler, İstediğiniz kadar parlatırsınız. İyi silmeniz, iyi parlatmanız gerekir. Bu şekilde eskitme dokularını rahatlıkla gösterebilirsiniz. Hemen arkasından e, kahverengi vaksı deneyelim. Kahverengi vaksımızı alıyoruz. Bunun rengi kahverengi. Yüzeye sürersiniz. Biz parçalara ayırdık yüzeyi. Siz rahatça hepsini bir arada görün diye. Kahverengi kısmını da sürersiniz. Ve hiç beklemeden yine fazlasını silersiniz.
Ee, yanına beyaz vaksımızı yapalım. Beyaz wax beyazın üzerinde çok etkili olmaz. Ee, siyah bir rengin üstünde çok etkili olacaktır. Ama beyaz vaksı da e, yüzeyde görebilirsiniz. Bir fırça yardımıyla sürün. Elinizle de sürebilirsiniz. Fırçalarınızı su ve sabunla yıkarsınız. Biraz yağlı bir yapısı olduğu için, wax'ın yağlı bir yapısı var. Ya, e, biraz yağlı bir yapısı olduğu için e, wax'ı e, s-, s-, bulaşık deterjanının içine e, saplayıp ya da Arap sabunun içine saplayıp bir, e, bir saat, yarım saat bekletip sonra rahatça yıkayabilirsiniz. Su ve sabunla fırçalarınız rahatça yıkanır. Siyah bir rengin üstünde çok etkili olacaktır. Ama beyaz vaksı da e, yüzeyde görebilirsiniz. Vakslar kendi içinde karışabilirler. E, siyahla kahverengiyi karıştırıp daha kızılımsı kahve, e, beyazla siyahı karıştırıp gri, kahverengiyle şeffafı karıştırıp ya da beyazı karıştırıp daha farklı kahve tonları elde edebilirsiniz. E, ben e, kahverengi wax ile e, şeffaf wax'ı şu anda beraber kullanacağım. Biraz daha açık kahve elde edeceğim. Çok kahve bulduğum yerleri de istersem şeffaf wax'la silebilirim. Şeffaf wax silgi görevi görür. Çok kahve bulduğunuz yerleri ya da çok siyah bulduğunuz yerleri şeffaf wax ile temizlersiniz. Adeta bir silgi kullanıyor gibi temizlersiniz. Fazlasını alalım. Nasıl temizlediğimizi size göstereceğiz şimdi. Bakın, bazı yerler çok kahve olmuş olabilir. Ee, bezi parmağınıza, elinize dolarsınız şu şekilde. Biraz şeffaf wax alırsınız. Şeffaf wax'ı bezinize gezdirirsiniz. Ondan sonra çok koyu olan yerleri şeffaf wax'la silip temizleyebilirsiniz. Beğenmediniz mi? Biraz daha mı açmak istiyorsunuz? Daha da açabilirsiniz. Hatta tamamını temizleyebilirsiniz. Bakın, istediğiniz kadar açıp silebilirsiniz. Bir yerde tam olarak açalım isterseniz, gösterelim. İyice açacağımız bir yer yapalım. Bakın, tamamen silip kahveliklerden kurtulabilirsiniz. Tebeşirimsi dokusu nedeniyle, e, hangi vaksı önce sürerseniz ilk onu emer. Tıpkı toprağın emmesi gibi, e, suyu emmesi gibi toprağın. E, ilk sürdüğünüz vaksın etkisi en çok olacaktır. Şeffaf vaksı, renksiz olan vaksı sürdüğünüzde, e, daha sonra siyahı ve kahveyi çok fazla veremezsiniz. O yüzden önce, e, en koyu renkle başlamanızı, e, ve istediğiniz kadar açmanızı tavsiye ederiz. E, bu açıdan bu çok önemli. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedik. Bakın, istediğiniz kadar açıp temizleyebilirsiniz. Dokulu ve oymalı yüzeylerde wax çok güzel duruyor. Evet, doğru. Peki düz yüzeylerde wax nasıl yapılır? Eskitme nasıl yapılır? Ee, bu soru akla ilk gelen soru oluyor. Ee, wax fırçanızla veya kötü bir, uçları kötü olan bir fırçayla, e, eskitme yapabilirsiniz. Wax'ınızı azıcık, e, fırçanın ucuna alır, e, süpürme metoduyla süpürürsünüz. Kahverengiyle yapacağım. İlk, e, koyu rengi sürerseniz, e, eskitmenizi yapabilirsiniz. Hafif hafif istediğiniz kadar, e, wax'ı yüzeye sürersiniz. Belli belirsiz. Düz yüzeyde de bakın rahatça eskitmeler yapabilirsiniz bu şekilde. Böylece, e, yüzeyinizi eskitirsiniz. Sonra üzerine şeffaf wax sürersiniz. Bir on beş yirmi dakika bu böyle bekletir. Kahverenginin boyayı emmesini beklersiniz. Kahverengi olan renkteki wax'ın. Ondan sonra üzerine, e, şeffaf wax yapabilirsiniz. Ya da oymalı bir yüzeyiniz yok, stencil'lı bir yüzeyiniz varsa orada da üzerine kahverengi wax'ı sürer. Stencil'larla bu dokuları, bu model kalıplarının, e, dokularını, stencil dediğimiz bir model kalıbı, e, boya ile yapıyoruz bu kabartmaları. Chalk boyamız veya Volart boyamızla bu kabartmaları yapabilirsiniz. Bu şekilde efendim. Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Efendim, waxları, e, waxladıktan sonra yüzeyinizi hemen kullanabilirsiniz. E, ilk yirmi bir gün kemikleşme süresidir. Dikkatli kullanınız. Fakat masaüstü gibi, e, zor yüzeylerde, e, wax, e, alkolle çözüneceği için masa üstlerinde wax değil, lütfen vernik kullanınız. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.